Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Süper Video ile karşınızdayız. Bugün Age of History ikide Türkiye ile Avrupa'yı fethetme bölüm iki arkadaşlar. Ee, ben ben bu da diye hatırlıyorum. Ee, evet bu sanırım. Yani ya bu dünya herhalde. Değil mi? Evet, bu dünya. Ee, Şimdi ben daha doğrusu aslında şey değil yani. Ee, daha doğrusu Avrupa'yı fethetmeyeceğiz. NATO'yu kuracağız biz de ama. Evet, şimdi Hırvatistan, şimdi azıcık daha fazla ülkeye saldıracağız. Romanya direkt şuradan işlere doğru yiyeceğiz. İtalya, Almanya ve Polonya gibi ülkelerin direkt dibine doğru gireceğiz de İsveç. Lan oğlum niye burayı? Neyse. Şimdi e, en son şeyi yok etmiş. E, en son Yugoslavya Sosyalist Cumhuriyeti'nden toprak Bosna Hersek Federasyonu mu? Abicim siz niye federasyon kurdunuz? Neyse arkadaşlar, devam edecek olursak ee, şimdi ben bence Hırvatistan'a saldırırım diyorum. O değil, bu NATO değil mi? Bence NATO yani. Ben bunu ben böyle bence NATO yani. Neyse. Şimdi ben direkt Hırvatistan'a saldırayım. En iyisi şu ordularımı burada toplayayım. Toplayayım. Birazcık ekonomiye de önem vermemiz lazım. Ben şöyle onuncu sıradayız şu anda. dokuzuncu sırada kim var? dokuzuncu sırada İtalya var. İtalya'yı da alırız. Dünyaya bakacak olursak yani çok bir değişiklik göremedim. Öf, burası normal, Orta Doğu normal. Bosna Hersek Federasyonu kurulmuş. Burada Almanya'ya bakacak olursak Hı, Almanya. Oğlum siz niye İngilizlerle savaştasınız? Abicim savaşmayın, bir durun ya. Neyse. Neyse bunu da böyle götüreyim. Keşfedilmemişler Samoa. Ben Samoa'yı keşfettim. Buraları keşfedememişim. Abicim orayı keşfedip de orayı nasıl keşfedemedim? Neyse boş ver. Şu anda yetmiş altı eyaletle kaçıncıyız ya biz? Fransa'dan bir geriyiz. Acaba Fransa'dan daha büyüğüz. Ona rağmen daha az eyaletimiz var Fransa'dan. Neyse. Abicim düşman altmış bir teknoloji, bakayım teknolojiye de en yüksek Amerika. Ben dördüncüyüm. Güzel. Dördüncü olmak da güzel.
Osmanlı İmparatorluğu'nu sonra kurarız onu. Yani başka bir videoda. Büyük Selçuklu olur. Neyse. Yani şöyle orduyla on üç bin ordumuz var. Hırvatistan savaşımızı ilan edelim. Direkt şuradan girelim. Girelim. Zadara'da. Gir şöyle Zadara'da. Şöyle şu kadar. Abicim. Hepsini niye gönderdim ben ordumu? Şöyle azıcığını şuraya. Geri kalanını da şuraya gönderiyorum ordunun. Ha, oraya aldılar. Doğru unutmuşum. Oo. Dur geçmesinler ya şurayı. Bir sıkıntı olur. Tamam. Şöyle şuraya yavaş yavaş girelim. Hırvatistan ismi gözüküyor mu? Gözükmüyor. Sanırım. Ya abicim saldırmayın. Hemen şöyle şuraya da saldır. Ya herhalde bunları halletmek birazcık uzun sürecek. Kuzey Kıbrıs ile Güney Kıbrıs barışmış. Alan Kıbrıs Cumhuriyeti. Nasıl? Hacı az sonra senin intikamını alacağız he. Merak etme, senin de intikamını alacağız. Abi, Ku- Kuzey Kıbrıs intikamını alacağız. O Azerbaycan. Onun Azerbaycan yok. Onun intikamını alır mıyız bilmiyorum. Ya abicim. Aga be, Azerbaycan da yok oldu. Lan niye sevdiğimiz herkes yok oluyor? Niye sevdiğimiz herkes, herkes yok oluyor ya? Hareket et. Abicim. Dur. Heh, hareket et. Ya abicim ben oraya mı git dedim. Kanser oldum he. Şuraya. Heh. Abicim. Bak adam gıcık etmeyin. Böyle size de şuraya. Abicim dokunabilsem. Gıcık oldum he. Heh sonunda. Şurada şuraya götürek ki oraya da saldırmasın. Hacım bu savaş sonsuz sürecek he. Tamam o zaman her zaman taktiğimiz gibi. Hemen şöyle şuraya. Nasıl Ah sonunda be.
Böyle buraya da alıyorum. Ben hemen Kuzey Kıbrıs intikamını alayım. Ben böyle hemen Kuzey Kıbrıs intikamını alacağım ben. Diyorum, niye liman inşa etmiyor? Bu limansız kaç tur demek? beş tur. Kardeşim beş tur olmaz ya. Liman inşa et buraya. İnşallah doğru yer diyecektim. Evet, doğru yermiş. Gel gel. Gel kardeşim yok. Kuzey Kıbrıs'ın. Bu da vasal mı yapıyorum? Aha. Hoppala. Dur, asimilasyon yapmadım. Dur bir saniye lan. İlhak edemiyor muyum? Veya kalsın kukla devlet olarak. Şimdi abicim. Ee, şimdi İta Almanlar ve İtalyanlara yanına yaklaşmak istiyorum. Ben direkt şuraları alacağım. Kardeşim. Asker yetiştir. Bak kaç dakika olmuş? yedi dakika. Romanya'yı da alak bitirek ya bence. Romanya dur bakayım. Tam Romanya'yı da alak yeter ya. Şimdilik. Bir tane kale, bir tane gözetim kulesi inşa et. Macaristan. Ben abi ben sana zaten saldıracaktım ya. Savaşı ilan etmene gerek yoktu. Ve zaten size saldıracaktım yani niye savaşı ilan... Bu. Tamam lan kaşınma. Kaşınma kardeş, kaşınma. Kaşınma, sen savaş istiyorsan savaşırız. Kardeş sen savaş istiyorsan savaşırız. Gel gel. Tamam abi, korkmayın. Gel. Oh abicim. Korkmuyorum lan senden. Gel abicim gel gel. Gel. Gel buraya kadar gel. Abicim gel buraya kadar. Gel. Gel buraya kadar. Siz savaş istiyorsanız savaşırız.
Hadi savaş istiyoruz demek savaşak. Gel. Gelin siz istediniz. Savaş. Siz savaşmak istediniz. Gelin kardeşim gelin. Korkmuyorum. Ayrıca merak etmeyin, arkadan da geliyor. Babacım. Gel lan gel gel, siz savaşmak istediniz. O. Barışmazsanız kötü olur. Vallahi kötü olur. Barışmayın görürsünüz siz. Çok kötü olur. Vallahi sinirlenirim. Götür şunları şuraya. Götür. O bak olmuş. Götür şunları. Ah. Adam ol. Ay, video biraz biz kaç ülkeye yok ettik? Bir. He. Abi en iyisi şu da yok edek bitirek. Az oldu. Aletleri yedik. Ben buralara asimilasyon yapmamış mıydım ya? Neyse. Şöyle gel gel siz de hadi. Şöyle saldırarak bitirek. Şöyle şurada at. Şöyle karşıma tek bence tek turda bitiririz bunları. Ama bitiremedik. Abicim bak kaşınmayın. Kaşınmayın diyorum. Gelin, gelip kaşırım sizi. Kaşınmayın, gelir kaşırım. Heh, alamam. Hocam inşallah doğru ülkeye saldırmışımdır. Bakayım. Evet. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.